Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi bu sahanın en üst tarafına beton attık. Tesviye yapıyoruz şu anda. Ya ben bıktım ya arkadaş. Sağ taraf gördüğünüz gibi betonlu arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Tam zamanında geldim. Hızlı yaptım. Şimdi buraya da eğimli kot veriyoruz arkadaşlar. Yani şu tarafı betondan yirmi beş santim düşükse betonun, yani eğim bu tarafa doğru olacak böyle. Burada bir kanal var boydan boya. Su hep buraya akacak. Yani burası yirmi beş santim olunca arkadaşlar bu en altta otuz beş santime ineceğiz kotta. Çünkü eğimli olduğu için betonu da eğimli atacaklar. Yani düz tesviye yapmıyoruz. Bu tarafa doğru eğimli yapıyoruz. Bu taraflar biraz daha derin olacak. O yüzden biraz uğraştırıyor. Ayarlayan, ayarlanmıyor. Ne bileyim. İşte mesela aynı genişlikte olsa yapacağımız yer bir seferde yapıp gelirsin. Ama şimdi burada mesela diyelim otuz metre, birazcık sağa dönüyorsunuz. Şimdi burada genişlik altmış metre. Birazcık iş zorlaşıyor. Yani tesviye, düz tesviye olsa çok kolay olur. Dümdüz alır çıkarsın. Ama meyilli Olduğu için biraz uğraştırıyor arkadaşlar. Ben de şimdi yağmur yağmış. Yağmur yağmıştı. Arabalar geçiyor, düşüyor, kot bozuluyor. Yüksek olan yerleri bir daha tıraşlıyorum. Düşük olan yerlere dolduruyorum. Bu taraf düşük olsun da. Zaten betonun tarafını ayarlayabiliyorsun. Beton var yanında, ona göre ayarlıyorsunuz. Ben bir tırnak boyu alınca yirmi beş santim oluyor zaten. Sağ iç tesviye arkadaşlar. Bakın fazla girdim mesela. Şuralar kot gibi duruyor. Bazı yerler düşük, bazı yerler kot. Arkadaşlar böyle ayarlıyorum. Tabii böyle bir kaba taslak yapıyorum. Sonra makinayla bakıyorlar arkadaşlar. Yani kafamıza göre yapmıyoruz. Genelde oluyor. üç beş santim oynayan yerler oluyor. Onlara da inceden bir tırnak vurup düzeltiyoruz arkadaşlar. Yani fazla geniş bir alan olmadığı için gözle de yapabiliyoruz. Şurada bir taş çıktı. Oluyor yani. Şöyle şuralar düşük, sereceğim buralara doğru. Şefillah da tesviye yap diyor. Tesviye yapıyorum, gene bozuluyor. Araba sokma o zaman buraya, değil mi? Bir daha yapıyoruz ondan sonra. Şu taş.
Böyle tırnakladıktan sonra arkadaşlar kovanın arkasıyla bir düzeltiyorum. Kot oluyor. Ama tabii tırnaklamayı düzgün yaparsanız fazla uğraşmazsınız. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Cihaz da orada kurulu. Buralar zaten buralara araba girmemiş. O yüzden fazla uğraşmayacağım. Sadece şurada bir lastik izi var. Onu kapatacağım. Geçeceğim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bayağı bir boşladık. Çalışmaya devam. Son hızla. Teşekkür ediyorum. İyi günler.